Bitemez ki, canı yok adamın.
Ananı.
Ben dedim canı yok dedim.
Hard koşuyor. Nice oğlum lan. İki. Nice. Nice lan.
Attırsana bana hepsini.
Helal oğlum.
Var var jet var.
Aldım. Phoenix.
Abi burada uçuyor. Çok iyi bunda. Çok iyi.
Yok iyi. Vay be.
İki aman.
Nice oğlum.
İki var kanka yok.
Side'da bekle.
Beklesene.
Save'e gidiyor, save'e gidiyor.
Ben hiçbir şekilde.
Evet evet.
seksen.
Heaven'a baksana. Oyun var.
Nice shot. Heaven. Arka dikkat.
Yok yok, ses yaptı ama.
Evet evet sanki.
Aa evet evet.
Arkası ses var.
Şu an.
Ya iki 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 backside iki backside.
Oo geldi lan yakın.
Aman ben pardon.
Last
T P attı, long'tan gelebilir. Lan seni kıracağım diye öldüm ya. Helal.
Heydi arka.
Nice.
Geri çıkabilirsen oyna. Geri çık. Evet kalsın.
Bir C T daha var.
Evet, basacağım. Smoke içi önümde.
Aynen. Metta oldu.
Ay.
Aa.
Vurdum City'yi, City'yi vurdum.
Nice.
Nice sanki. Bak. Hadi, hadi lamba var.
Kör. Hem anında kanser edebiliyor o yüzden. Nice sana.
Heaven.
Almıyorum, almıyorum.
Nice.
Aldım hemen diyor bir de. Adam çıktı bana sıkıyor. Adam çıktı bana sıkıyor, nasıl aldım?
Aldım sayı.
Oğlum nesiniz lan? Eko el aldık amına koyayım.
Eren sinirlendi galiba.
Bilal ne?
Sinirlendim abi, çok sinirlendim.
Eren sinirlendi beyler.